Abimin videosunda Kayra ile konuştuğum gibi gelebilir yayınıma. Hangi etkinliğe gidelim? Evet, Kayra şimdi yorum attı. Bri Quads'a girelim demiş.
Hayır.
Ama biz Bri Solos'a girmek istiyoruz. Dur ya.
Şu an
Kayra gelebilir şimdi. Yayınıma gel dedim çünkü. Ya tek kişi.
yok, tek kişi var işte.
Hadi Kayra gel.
Kimse yorum atmamış.
Hı? Çünkü Kayra gelmedi o yüzden. İnşallah bir yorum. Hadi Kayra. Aha bir kişi. Tamam, Kayra'dır bu. Kayra beni duyuyor musun?
Bendim ben ben.
Kayra yok. Bir kişi. Bir kişi var hala.
Ben varım işte.
Hayır, bir kişi var ya.
Ben varım.
Grab some target practice while you can. We're deploying soon.
Çıktım.
Enemy dropping into the A O. All right, that's enough mucking about. Now we do this for real.
Kayra.
Sen bak şimdi adım kim izliyor? Çıktım çünkü.
Hadi Kayra ya. Ee, niye yapılmıyor? Bozulmuş ya. Her şey bozulmuş.
Plunder. The job's simple. Secure more cash than the enemy.
Hiçbir şey olmuyor.
All right, soldier. Mark a drop point for your
Ha
Anybody need this?
team.
tamam öyleymiş ya. Ben de çarpıya basıyorum sürekli.
Fellas, found a helo.
Hadi Kayra gel. Evet, bir yorum geldi. Kayra'dandır.
Kayra sen, sensin değil mi?
Kim izliyor?
Ne? Hayır, bir yorum geldi.
Bakıyorum.
Oo, birisi bana çok kötü vurdu.
Ya bana yüz elli yorum.
Ya nasıl yok bir yorum?
Ne? Bakıyorum bakıyorum. Bana yüz elli yorum geldi.
Ha? Bir kişi izliyor, iki yorum var.
I'll give it a go. Let's fly.
Hadi bak lütfen.
Kayra.
Ne demiş?
Lan ne yapıyorsun?
Üç yorum ne demiş?
Ben geldim ben de.
Oh be, sonunda Kayra.
Çok iyi.
Ben kalabalık yere gitsem. Burada çok adam varmış.
I'll check round here.
Kay.
Kayra yorum at hadi ya. Bin yorum at.
Enemy dropping into the A O.
Oo, orada adam var. Helikopter attım. Oo, beni birisi uçurdu. Ben silah seçecektim ya. Niye bu değil ya? Open S R son istiyorum. Kayra hadi yorum at. Of.
Back online.
Hızlı yerim, e, yavaş yazmana gerek yok. Hızlı falan yaz. Üç yorum var hala ya. Aha. Beş yorum var.
Oo. İyi tabancayla oynuyor mu?
There we are.
İyi tabancayla oynuyor.
Oha ya. Yedek, yedi yorum var baksana.
Aa, ne zaman yatacaksınız diyor Armağan dayı.
Ne?
Ya bu elden
Bu elden sonra yapacağız dayı.
bu elden sonra evet. Ne? Yeni diyor. Ara.
Arayayım mı diyor?
Enemy soldier incoming.
Ara diyor.
Of. İşaretledim. Of ya.
Niye bu silahla oynuyorsun anladın mı?
E kendisi oynuyor bu silahla. on iki yorum geliyor. Bilmiyorum diyorum ya. Bilmiyorum.
Ya Armağan dayı. Yorumla, yorumları çok komikti. Bir yorum. Bir yorum derken ne demek yani? Hadi be yakınlaştır. Oo.
Die haben mich erwischt.
Gemi göz. Ne diyorsun lan? Öldün işte, mızıkçı yapma.
Tuna bir yorum mu istedi? Sen bir yorum mu istedin Tuna?
Hayır.
Bilmiyorum. Anlamadım şu an.
Hep mızıkçı yapıyor ya. Hayır. Biraz adam şımarmış.
I'm taking fire!
Aa orada adam diyorum.
Her zaman istiyor diyor.
Ne?
Yorum.
Ya bilmiyorum diyorum Kayra bin.
Her zaman istiyorsun işte yorum. Bin, bin yorum istiyor. Bin. Bir değil.
Oo evde patlama oldu.
<laughs> Her zaman istiyor diyor.
Allah.
Oo, hadi Tuna. Kafaya. Hadi be. İşte bu. Hadi.
Enemy cluster strike incoming.
Ay.
Hadi eve gir çabuk çabuk çabuk.
Take cover.
Çabuk bir yere gir.
Oha ya.
Niye aşağı atlıyorsun?
Eve gir dedin ya.
Ya gir dedim içeri. İçeri gir dedim.
Aa! Lan ne sıkıyorsun ya?
Sniper'ı tıksın tıksın.
Adam öldüreceğim. Ne diyor?
Uçuyoruz. Komik esprilere devam.
Ya geç geliyor ya videoya. La adam nerede? Oh.
Oh, oh. Right. Enemy cluster strike incoming. Take cover.
Hadi. Aha da adam geldi diyor. Eline sniper alma. İçeridesin. Good company.
Oha.
Oo, hadi be. Adam geldi adam. Kaç kaç. Ses ne diyor? Abi ayak sesi ayak. Bunu mu soruyor yoksa?
Enemy soldier incoming.
Misafir geldi, ayak sesleri geldi diyor Armanda'ya. Davetsiz misafirler gelmiş bulunuyor.
Üç kişi girmiş.
Islık çalmayı çok <laughs> sevdim niyeyse bu arada. Islık çalıyorum niyeyse. Oyunda çikolata yiyebiliyoruz. <laughs> Armanda'yım oyunda çikolata yiyebilir miyiz diye. Yiyebiliyor muyuz? Hangi marka çikolata ona bağlı yani. Yani çikolata yemiyoruz. Keşke çikolata yiyebilseydik. Eti canga. Keşke eti canga diye bağırıyor. Eti canga.
Ne oluyor? Eti canga. Hey.
Kenarlarda gezme düşersin. Ha şey demiş ya, Armanda'yım eti canga demiş.
Eti canga. Eti canga.
Takılıyor diyor.
Eti canga.
Ama üç kişi izliyor şu an. Ha, bir de ben izliyorum, ben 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 ben.
Evet, üç kişiyiz.
Adam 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 adam.
Nerede?
Adam adam salanda.
Sen niye arkasına yemedin? Yakınlaştır onu. Ya bak girmedi o. Sana bakacak o. Herhalde. Oy.
Oha!
Birileri sıkıyor.
Bak.
Eti canga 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 diyor. Ee, Armandayım.
Okay.
Kayal ben yiyeceğim diyor. Biri geldi biri. Herhalde. Afiyet olsun diyor. Armandayım. Biri geldi herhalde şuna. Afiyet olsun, bal şeker olsun.
Enemy dropping into the A O. Enemy dropping into the A O.
Azıcık da bana da ver diyor. Armandayım. Ya bu nasıl siyah ya? Hadi koş. Hadi zıpla. Hadi. Koş. La gitsene lan. Hadi. Oo.
Okay.
Tabancayla oynama ya. Headshot. Ne zaman bitiyor diyor. <clears throat> Bir on beş dakika sonra. Yo, on dakika sonra falan biter. Sizi bekliyorum, yemek yiyeceğim diyor.
Ya ooo tabanca ne Allah'ını seviyorsan ya.
Yemek yiyeceğim diyor Armandayım. Sizi bekliyorum diyor.
Ya sen bekleme yemek ye dayı ya.
Aynen, yemek yiyebiliriz.
Kayra izler.
Tabancayla oynama.
Tabancayla oynamıyorum.
Tabancayla oynuyorsun.
Aa otuz yedi yorum geldi. Hayır tabancayla oynamıyorum.
Ha.
Şimdi ben adamı öldürdüm.
Bak Loadout yedi ile oynayacaksın.
Loadout yedi sekiz.
Aha da vuruldum diyor. Armandayım ve güldük he. Yeah. Tamam, kendinize iyi bakın diyor. Tamam. Görüşürüz Armandayım.
Enemy soldier incoming.
Ee, hiç kimse yok. Bak şurada sniper olsa.
Görüşürüz. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Sağlam bir yumurta. Dolu yedi bak.
dört, yedi.
yedi. Güzel. Çarpıya bas. Seçilmedi.
Seçilmedi ya.
Şimdi seç. Nasıl? Seçildi. Bugün benim dayım geldi diyor Kayra. Senin dayın kim? Adam gidiyor bak. Gidiyor gidiyor.
Gördüm gördüm onu.
Koş. Ya elinde radarı bırak. Radarı bırak diyorum, vuramaz. Aferin.
Ya ikisi var ama.
Abi.
Ama. Bak bak arkada birisi daha var. Lanet olsun ya.
Telefonumun şarjı bitti.
Ha, telefonun şarjı da bitti. Kayra duyuyordur bizi.
Yorumlara bakamayacak Johnny.
Aha orada bir tane daha birisi var.
Kayra Stayla.
Oğlum dürbün ya, dürbünlü. Dürbünlü silah istiyorum. Allah. Elif İbo. Kayra beni duyuyorsundur. Lütfen bin yorum yap şunu. Yani bin yorum dedim. Abimden az yorum yapıyorsun hep ya. Şuna bak kaç yorum? kırk üç ne? kırk üç ne Allah'ını seviyorsan.
Yayından sonra yaparım. Anlamlı yayınlar.
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
Aha! Ya kırk dört. Kayra seni duyamıyorum. Ama yorum at, tamam mı? Yorum at. Ha Arman dayım da mı izliyor?
Hayır, o şeye çıktı.
Hayır iki kişi var.
Hala mı izliyor?
Arman dayı sen yemeğini ye lütfen. Birisi indi.
Belki yemekte izliyordur. Değil mi Johnny? Yine mi tabanca aldın?
Ya ne yapayım ya?
İyi, tabanca oynamak istiyorsan tabanca oyna. Niye buraya indin? Biri var. Biri iniyor.
Hayır biri inmiyor.
Ses duymadın mı? Biri iniyor.
Hal yok.
Şu bir indi.
Hiç kimse yok işte.
İniyordu.
Yukarıda bir tane daha var. Kaç kaç. Vur onu da istiyorsan. Neyse vurma. Çık oraya çık. Üstüne çık oraya.
Hayır hayır ya.
Gelecek o.
Tamam gelecek.
Şunun üstüne çıktı, görmesin silahını. elli bir seviyeymiş daha da. O ne lan öyle?
Geri Elipo. Ha, ben de onu alacağım. Ben de onu alacağım.
Ne?
Ben de onu alacağım ama respawnlanmaz lazım.
Biz iki saattir bunu alacağız değil mi o yüzden?
Ama dürbünlü istiyorum ben de.
Dürbünü bu da.
Ama dürbünlü değil. Keskin nişancı değil. Ya ne yapıyorsun ya?
En sondaki dürbünü alacağım.
Bu ne ya?
Vuramaz. Yanına in. Çatı inecek o. Ya niye onunla beraber inmiyorsun? O aradan vur. Vuramıyorsun ki sen ya. Ver vurayım. Ya bak. Patlat. Şansı öldürdüm. Ha karşıda adam var.
Orada da adam var gördüm. Ama nasıl öldüreceğim?
Dürbünü.
Beni öldürsün mü?
Dürbünü.
Dropping into the A O.
Zırh al. Biri iniyor herhalde.
Ben bence onu seçeyim.
Biri iniyor.
Hayır inmiyor.
Ya bu ses iniyor demek, tamam mı? Ya biri inecek, önünde durma ya.
Ha bu. Bu.
Is in the A O. Bring it down.
Ona. Elripo. Elripo onu öldüreceğim. Ya öl artık.
Dur öldüreyim.
Ama yeter yani öl. Ölmüş. Adam arkanda ya. Helal ya. El amigo. Eskiyor.
Enemy soldier incoming.
O artan da gelmiş ya. Senin yüzünden hepsi. Kendimi öldüreyim bari. Ne hareketler yapıyor?
El, Elif boyu öldürdüm. Ben kolu aldım.
Beni burada sanacak. <laughs> Ne yapıyorsun?
İyi sen ne yapıyorsun?
Benim telefon nerede? Ay benim telefon. Tıkıya tıkıya tıkıya.
Dur bir lütfen dur ya.
Biri indi. Arkana biri indi.
Ya bir dürbünlü doğa tut yap ya. Bir keskin nişancı bir taramalı.
Şu an yapamam ki onu. Neyse öl, ölürsün. Öyle yapayım.
Kendini C dörtte şöyle dedi. Tamam mı? Hayır bir şey olmaz ondan. Biri seni öldürsün. Radar aç. Radar aç dedik ya.
Yok radarda. Ölmemiz imkansız onu söyleyeyim.
Ya overtime ya.
Nasıl öleceğiz? Ha?
Ben sana buraya inme dedim. Ha öl. Tamam. Sonunda Kayra burada değil mi? Bakayım ben. Evet hala burada. Yorumları görmüyoruz. Evet Kayra. Yani boşuna yorum atma.
Atsın ya sonra biz.
Nerede adamlar?
Gidiyor.
Orada.
Radarını aç. Kanka gitti herhalde. Koş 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 koş. Sola doğru koş istiyorsan. Gitti mi acaba? Yok mu oldu? Arkada falan olmasın?
Ne yapıyorsun ya?
Arkada falan değil mi o? Adam çıktı herhalde değil mi? Hı? Çıktı mı oldu? Evet.
Bugünkü yayınımızın sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.